Merhaba arkadaşlar. Şimdi 17 Şubat Güneş tutulması ateş gruplarını nasıl etkileyecek? Koç, Aslan ve Yay burçları için tutulma hayatınızda hangi alanları harekete geçirecek? Şimdi kartlarla birlikte bakacağız. Ben öncesinde kartlarımı karıştırdım. Niyetimi aldım. Şimdi hemen kartlarımızı açıyoruz. Kule, tılsım üçlüsü ve kupa ikilisi verdi. Kitap, büyüteç ve kuşlar. Bilinçaltı Oshozen destemizden de hemen 3 kartımızı çekelim. Kaynak, kontrol ve hayal kartı. Şöyle hemen onları düzeltelim. Siz de görün. Enerji kehanet destemizden de hemen zafer kartı ve Oshozen dönüşüm destesinden de hemen çekelim. Wow. <laughs> Cinsellik. Arkadaşlar şimdi ilk kartımız kule kartı. Kule ile birlikte ani bir farkındalık ve beklenmedik bir değişim getiriyor tutulma size. Bu durum bir anda yön değişikliği, bakış açısında bir kırılma ve olaylara farklı bir yerden bakmayı da aynı zamanda gösterir. Zira altta kitap kartı var. Bu değişimin arkasındaki artık bilginin açıldığını da gösterir. Yani gizli kalan bir şeyler var ve artık bu gizli kalan şeyler ortaya çıkacak. Siz bir şeyleri net bir şekilde öğreneceksiniz. Ve bilinç altında Oshozen'den kaynak kartı geldi. Bu açığa çıkan durumun kaynak kartıyla olumlu pozitif bir gelişmeye bağlandığını söyler. Yani tutulma ateş gruplarında pozitif bir açılım getiriyor der. Daha ilk kartlarda. Sonrasında tılsım üçlüsü birlikte emek verilen bir alanı gösterir. Bir araya gelmek, ortaklaşma, işte ilerleme ve altındaki bu büyüteç kartı da zaten artık tek bir noktaya topluyor dikkatleri. Yani artık neyin önemli olduğu açık ve bilinç altında ise fazla tuttuğunuz bir konunun gevşediğini ve akışın kolaylaştığını gösterir.
Kısacası bu bir iş ortaklığı olabilir, ikili ilişkilerle alakalı bir araya gelmek olabilir. Bununla ilgili artık bu konularla ilgili netleşmeyi verir ve <laughs> artık bugüne kadar kontrol ettiğiniz iş, aşk ya da maddi konularda bir şeyleri kontrol ettiğinizi zannediyorsanız tutulma artık sizin elinizden bunu alıyor. Artık bir şeyleri kontrol edemezsin, artık bir şeyleri akışa bırakmak zorundasın diyecek size bu tutulma. Ve kupa ikilisiyle birlikte ister aşk, ister maddi konularda bir uyum var arkadaşlar. Bu kart aynı zamanda bir anlaşmayı da verir. İkili ilişkilerde tekrar bir araya gelmeyi verir. Birlikteliğiniz varsa pozitif gelişmeleri verir. Karşılıklı gerçek sevgi bağını verir. Ve işle alakalı da işte az önce de çıkmıştı. Ortak yapılacak işlerden bahseder ve bununla ilgili anlaşmalardan da söz eder bu kart. Ve hemen altında gelen kuşlar kartı da der ki artık iletişim her alanda hızlanacak. Maddi, işte işle, aşkla ilgili, parayla ilgili, kariyerle ilgili konu her neyse hayatınızda sizi etkileyen o anki mevzu bahis neyse hikayenizde artık bununla ilgili her türlü iletişimin hızlandığından bahseder. Yani konuşmalar yapılıyor, mesajlar geliyor, işte beklediğiniz sözler söyleniyor ve arkadan gelen hayal kartı da der ki artık uzun zamandır istediğiniz bir şeyin gerçeğe dönüşeceğini söyler. Yani yakın zamanda bir düşünün bakalım en çok neyi istediniz? Bir dilek tuttunuz mu? Olmasını istediğiniz bir dileğiniz, bir hayaliniz var mı? Elinizi açıp dua ettiğiniz bir şey var mı? Konu her neyse bu kart der ki artık somut bir şekilde bu hayaliniz, bu dileğiniz gerçekleşecek. Bu tutulmanın vesilesiyle der. Çok güzel bir kart. Ve Osho dönüşümden cinsellik kartı gelmişti. Cinsellik kartı da tutulmanın ateş gruplarında tutku enerjisini yükselteceğini ve partneri olanlar için ya da olmayanlar için yakın zamanda bir partner de hayatınıza girebilir tabii ki bu kart çıktıysa. Yakınlaşma ve temas isteğini net verir arkadaşlar. En son gelen final kartımız da zafer kartıydı. Enerji kehanet destesinden çekmiştim bunu da. Bu zaten artık açılımı mühürledi. Çok da güzel kapattı. Aşk hayatında, iş hayatında, maddi konularda sizi zorlayan her ne varsa, emek verdiğiniz ve her ne varsa artık bunların karşılığını alacağınızı söyler arkadaşlar ve tutulmasının vesilesiyle bu süreçten <laughs> çok ciddi kazanımlarla çıkacak olan en şanslı grup sanırım şu anda ateş grubu.